Selam arkadaşlar, Tarçınlı Gurme'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle yapımı çok kolay olan pastane poğaçası tarifini deneyeceğiz. Malzemeleri hazır edip hemen tarife geçelim. Geniş bir kaba beş buçuk su bardağı unu eleyelim. iki yemek kaşığı toz şeker, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya. Kuru malzemeleri güzelce karıştıralım. Unun ortasını açalım. bir su bardağı ılık su, bir su bardağı ılık süt, yarım su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tereyağı. Elimizi mikser gibi kullanarak sıvı ve kuru malzemeleri birbirine yedirelim. Bardak ölçüsü iki yüz mililitre bu arada. Hamuru yoğurma aşamasına geçtiğimizde elimize ara ara sıvı yağ alıp nemlendirelim. Yoğurduğumuz hamuru güzelce toparlayalım. Poşet ya da streç ile sıkıca kapatıp sıcak bir odada bir buçuk saat mayalandıralım. Yaklaşık iki katı kabaran hamuru un serptiğimiz tezgahta toparlayalım. Hamuru on eşit parçaya bölelim. Bezeleri yuvarlayalım. Merdane ya da elimizle büyütelim. Büyüttüğümüz bezeleri ikiye katlayıp ortasını elimizle bastıralım. Bu şekilde dudak şeklini alacak. Poğaça hamurlarını tepsiye dizip beş on dakika daha mayalandıralım. Üzeri için bir yumurta, bir tatlı kaşığı su, biraz sıvı yağ, bir tatlı kaşığı şekeri karıştırıp poğaçaların üzerine sürelim. Yumurtalı karışımı sürdüğümüz poğaçaları önceden ısıtılmış yüz seksen derece fanlı fırının orta katında alt üst kızarana kadar pişirelim. Yaklaşık on beş dakika. Kıvamında pişen poğaçalar aşırı lezzetli arkadaşlar, bilginiz olsun. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Tarifi beğendiyseniz kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Desteğinizi görmekten çok mutlu olduğumu belirtmek isterim. Sonraki tariflerde yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Herkese mutlu, huzurlu bir gün diliyorum. Afiyet olsun arkadaşlar.